Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle bugün sade kakaolu kek yapacağım. İki tarif bir arada. Yapımı pratik arkadaşlar. Puf puf kabaran güzel bir kek tarifi veriyorum. Önce yumurtalarımı, 3 yumurtamı karıştırma kabıma alıyorum. Sonra 2 bardak şekerimi alıyorum. Su bardağı bunlar arkadaşlar. Hafif beyazlanana kadar çırpıyorum. Şimdi 1 su bardağı yağımı alıyorum. 1 su bardağı sütümü ilave ediyorum. Yavaş devirde çırpıcıyla karıştırıyorum. Kabartma tozu, 1 paket kabartma tozumu ilave ediyorum. 2,5 su bardağı unumuzu ilave ediyorum. Kakaolu sevmeyen varsa kekimizi bu şekilde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Sade. Şimdi bunun birazını tepsimize döküyorum. Güzelce yayıyoruz. Şimdi kalan hamurumuza 2 kaşık kakao ilave ediyoruz. Tam doldurmuyoruz kaşıklarımızı. 1-2 kaşık kakaomuzu ıslatmak için süt ilave ediyoruz.
Güzelce karıştırıyoruz. Karıştırdığımız hamurumuzu şu şekilde tepsimize döküyoruz. 180 derecelik fırınımıza veriyoruz. Yaklaşık 30-35 dakika kontrollü bir şekilde pişiriyoruz. Kekim bu şekilde pişti arkadaşlar. Kabardı. Siz isterseniz kek kalıbında da yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben kek kalıbının ölçülerine de iyi geliyor bu ölçü. Bakın arkadaşlar nasıl kabarmış. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz arkadaşlar bana destek için kanalıma abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.